Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere kapatılan bir Facebook hesabı nasıl açılır bunu anlatacağım. İlk olarak videonun açıklama kısmında paylaşmış olduğum linke tıklayarak Kişisel Hesabım Kapatıldı sayfasını açalım. Açılan sayfa içerisinde giriş e-posta adresi veya cep telefonu numarası bölümüne kapatılan Facebook hesabınızda kayıtlı olan telefon numarasını veya e-posta adresini yazalım. Nüfus cüzdanınızda yazan adınız soyadınız bölümüne ise kimliğinizde yazan isminizi ve soy isminizi aynı şekilde yazalım. Kimliğiniz, kimlikleriniz bölümünde yer alan dosya seç butonuna basarak kimliğinizin veya ehliyetinizin ön yüzünün fotoğrafını çekerek ekleyelim. Yukarıda yer alan bilgileri doğru bir şekilde yazdıktan sonra ve kimliğinizin resmini ekledikten sonra gönder butonuna basarak hesabınızın Facebook yetkilileri tarafından incelenmesini sağlayabilirsiniz. Hesabınızda yazan isim soyisim ile kimliğinizde yazan isim soyisim birebir aynı ise hesabınız incelendikten sonra açılacaktır. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.